GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on Şubat Perşembe maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar dört tane maçtan bahsedeceğim size. Aralarında iki tane güvendiğim maç var. Bunları da güvendiğim maç şeklinde anlatacağım size ama ikisini kombinlediğimde birazcık oranı düşük oluyor. Bu yüzden yanlarına farklı karşılaşmaları da aldım. Yanında hani bir de her zaman yaptığımız gibi bülten değerlendirmesi şeklinde de yapacağız. Bu arada e, hani dün değil, on, dün aynen dün çok güzel sonuçlar tutturduk. Verdiğimiz her karşılaşma geldi. Sadece arkadaşlar Konyaspor'un maç sonucu ikinin yüksek orandan önermiştim. iki elli, iki otuz civarı oranı vardı. Maalesef o gelmedi ama çifte şansını önermiştim. O geldi. Bunun dışında verdiğimiz altı karşılaşmada geldi. Değerlendiren herkesi tebrik ederim. Gerçekten çok güzel bir günü geride geçirdik diyorum ve e, yavaştan bugüne de başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmedim. E, bahislerimi orada da veriyorum. Orası da çok kullanışlı bir site haline geldi. Yani orada direkt maç sonucu iki şeklinde açıkçası söylemiyoruz. Yani analizlerimizi yazıyoruz. Neden bu şekilde olur? Nasıl bu şekilde bitebilir? Kim oynuyor? Kim sakat? Bilmem ne falan. Bunları her değerlendirmemizde yazıyoruz, çiziyoruz. Orada da anlatıyoruz. E, gerçekten dediğim gibi hani güzel kullanışlı bir site haline geldi. Köşe yazıları olsun, e, haberler olsun. Spor, her spor severin kullanabileceği e, kullanışlı bir site. Gelip bizi orada da takip edebilirsiniz diyorum ve yavaştan videoya başlıyoruz. Alanyaspor Adana Demirspor karşılaşmasında. Şimdi en başta arkadaşlar e, şunu söylemek istiyorum ki gerçekten iki takımı da tebrik etmek istiyorum. Bu sezonun e, en iyi çıkış yapan takımlarından iki tanesi diyebilirim. Özellikle Adana Demirspor gerçekten çok iyi oynuyorlar ama ilk olarak Alanya'dan bahsedelim ev sahibiyken. Alanya arkadaşlar yani bu sezon üçüncüye teknik direktör değişikliği yaptı. Yani Bülent Korkmaz geldiğinde güzel bir ivme yakaladılar. Ondan sonra Bülent Korkmaz gitti. Yani düşüş bir yaşadılar falan. Tekrardan yeni teknik direktör geldiğinde yine seriye yak- seri yakaladılar ve bu şekilde ilerliyorlar. Son altı maçında falan daha hani şeyleri falan yok, mağlubiyetleri falan yok. İyi ilerliyorlar. Alanya'yı ben gerçekten beğeniyorum ki hücum organizasyonlarında, hücum opsiyonlarında da çok iyi işler başarabiliyorlar. Böyle karambole falan atılan goller yok. E, gidip çatır çatır da atıyorlar gollerini. Bu yüzden ben Alanyaspor'un arkadaşlar bu karşılaşmada bir tane gol atacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi güvendiğim karşılaşmalardan bir tanesi değil ki, yani Türkiye'de böyle yüklü girilecek karşılaşmalar yok. Bir de yani Türkiye Kupası olunca birazcık daha böyle şey oluyor ama bence çok mantıklı bir maç haline e, haline gözüküyor. Şimdi Adana Demirspor'a baktığımızda da arkadaşlar bu karşılaşmada e, Mancini gelecek biliyorsunuz izlemeye. Haberlerde gördüm. Her ne kadar doğru ya da yanlış bilmiyorum ama birkaç e, internet sitesinde falan gördüm bunu. Şimdi Mancini geleceğine göre arkadaşlar bu karşılaşmada Balotelli'nin bir şov yapması lazım. Çünkü yıllar sonra ilk defa biliyorsunuz milli takıma seçildi. Yani Mancini de hazır gelip bu maçı izleyecekken Balotelli abimiz çıkacak ve döktürecektir diye düşünüyorum. E, goller atacaktır bence. Hatta Ee, ana bahisim benim K G var olacak çünkü Alanyaspor tarafından falan da gol bekliyorum. Ama Adana'nın arkadaşlar ben bu turu geçebileceğini düşünüyorum ki deplasman bir buçuk üstü de birazcık daha yüksek oran denemesi olarak aklınızın bir ucunda kalabilir ve bunu deneyebilirsiniz. Dediğim gibi yani hem Mancini faktöründen dolayı hem de Balotelli'nin kendini göstermek istemesinden dolayı yani goller bulacaktır diye düşünüyorum. Bakıldığında iki on dört oranı var arkadaşlar. Unutmayın, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu da alternatif bir bahisim olsun benim. Şimdi Beşiktaş Göztepe, Göztepe Spor karşılaşmasından bahsedeceğim. Beşiktaş'ı son maçlarında izledik ve gerçekten çok şanssız bir Beşiktaş var. Gidiyorlar gidiyorlar. Saçma sapan pozisyonlarda gol atamıyorlar. Direkten dönüyor. Son bir maçında üç tane direk var. Ondan öncekinde iki direk var. Bilmem ne. Gerçekten e, hani puan almasını başarıyorlar ama şanssızlıkları bir türlü e, dönmüyor. Şansı bir türlü dönmüyor. Şimdi Göztepe'ye de bakıldığında arkadaşlar son hani devre bitmeden bir önceki maçta galiba El Maestro bir tane cümle kurmuştu. Hep aklımda ama tam şeyini e, oturtamadım şimdi. Şey diyor yani e, futbolda işte oyunu geriden kurmak çok saçma, hayat çünkü çok kısa gibi bir şey vardı, demeci vardı. Diyor ki yani abi hücum futbolu oynayın yani e, o sıkıcı futbolu oynamayın, seyir zevki veren futbol oynayın, bol gollü karşılaşmalar çıkartın gibi bir demeç aslında bakıldığında. Ondan sonraki karşılaşmalarında da zaten son karşılaşmasını saymazsak Göztepe karşılaş, e, Altay karşılaşmasında gol atamadılar. Onun dışındakilerin hepsi iki buçuk üst ya da K G var şeklinde falan bitti. Şimdi Beşiktaş'ın son dönemki performansına bakıldığında evet iyi oynuyorlar ama gol atamıyorlar demeyeyim, şansları yaver gitmiyor diyebilirim. Yani bu karşılaşmada e, en azından ben Beşiktaş'ın hani Galatasaray elenmişken, Fenerbahçe elenmişken hani diğer e, şeylerin yanında hem Avrupa macerasına eğer Avrupa potasına kalmazsa tekrardan girebilmek için hem de en azından kendini bu sezonda bir kupayla hani kanıtlamak için bu turu geçeceğini düşünüyorum. İsteyenler arkadaşlar maç sonucu biri alabilir. Ama ben ev sahibi bir buçuk üstü alacağım. Ev sahibi bir buçuk üst bana daha mantıklı geliyor bu karşılaşmalar için. Çünkü Ziraat Kupası olunca Ee, bir anda böyle çok saçma sapan <laughs> skorlar çıkabiliyor. Bir anda iki ikiden uzatmaya bile gidebilir öyle karşılaşmalar. Bu yüzden ev sahibi bir buçuk üstün bana daha mantıklı geldiğini düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi güvendiğim karşılaşmalara gelelim. Liverpool Leicester City karşılaşmasında dediğim gibi birazcık oranları düşük olacak bunun ama bu boş günü değerlendirebilecek maçlar olarak görüyorum. Ben ki bunlardan da kombin yapacağım. Belki yarın hani ilk yarı sıfır beş üst falan böyle bir maçı bulup ekleyebilirim. Siz de istiyorsanız hani iki orana falan tamamlamak için bu şekilde deneyebilirsiniz. Şimdi Liverpool Leicester City karşılaşmasından bahsetmeden önce arkadaşlar bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz katıl gruplarımız var. Dün de göstermiştim aynı tabloyu. Bugün de üstüne ekleyerek göstereceğim. Çünkü e, dün de yaptığımız şunun haddi hesabı yoktu. Gerçekten çok iyi e, şeyler tutturduk. Videoyu kapattıktan sonra arkadaşlar daha maçlarımız oynanıyordu. Çünkü West Ham kornerinden kazandık. Size verdiğim maçlar arasında vardı zaten. Newcastle Everton'ın da e, K G varından kazandık ve gün, dün WhatsApp attığımızda gerçekten WhatsApp ateş attığımızda müthiş oranlar tutturduk. Yani ana kombinimiz buydu ve ana kombinimizi aldık. Bunun dışında arkadaşlar WhatsApp'ta dün N B A'de gerçekten çok büyük şov yaptık. Bakıldığında dört tane kupon tutturduk işte oyuncu sayılarıyla, e, handikaplarıyla, taraf tercihleriyle falan derken hani bir tanesi de yüksek oran denemesi olarak işte dört elli gibi oranımız vardı. dört maçtan oluşturduğumuz. Onlar bile geldi gerçekten. E, müthiş ilerliyoruz. Sizi de buraya beklerim arkadaşlar. Hem WhatsApp'ta olsun hem genel Telegram gruplarımızda olsun elimizden geleni yapıyoruz. E, bunun dışında Ee, hani WhatsApp'ta şu şekilde dünden bir önceki gün, yani dünün sabahında aslında kalktığımızda yine N B A kuponumuz onladı. Akşamında Euroleague e, kombinimiz onladı. Gerçekten güzel işler çıkarttık ki yani sadece kombin konusunda da değil, WhatsApp'ta basketbol canlı konusunda da iyi işler çıkartıyoruz. Bu şekilde tablomuzu da göstereyim size. Şu şekilde e, gerçekten güzel işler yapıyoruz. E, bunun dışında e, ayrıyetten WhatsApp'ta yine e, ertesi günü üç tane kombin falan yapmıştık. O boş gününe bile bu şekilde değerlendirdik ve gerçekten iyi oranlar yakaladık. Ayrıca canlılarımızda, genel Telegram grubumuzdaki canlılarda falan iyi işler başardık. Bunları da yine bir tablo şeklinde arkadaşlar aldık ve gösterdim. Şöyle istiyorsanız videoyu durdurup buralarda bakabilirsiniz. İncelemek istiyorsanız, ilginizi çekiyorsa arkadaşlar değerlendirebilirsiniz diyorum ve yavaştan bugüne tekrardan devam edelim. Bu arada bugün bir arkadaş Instagram'dan mesaj atmış. Abi şimdi ben bu gruba girersem kaç katlarım falan diye. Yani atıyorum elli lirayla girsem bunu kaç x yaparım falan diye. Ben dedim kardeşim yani e, biz umut satmıyoruz. Ben sana desem ki sen elli, elli lirayla geldin, bunu on x katlayacaksın, beş yüz liraya yapacaksın. Bu tamamen dolandırıcılık olur. Yani biz elimizden geldiğince kazandırmaya çalışıyoruz. E, en mantıklı tercihleri, bize en mantıklı gelen yorumları size yapmaya, size iletmeye çalışıyoruz. Şansımız da yaver giderse kazanmaya çalışıyoruz. Tablolarımız da bu şekilde arkadaşlar. Size dediğim gibi oraya beklerim diyorum ve devam edelim. Biliyorsunuz Liverpool Leicester City karşılaşmasında iki gerçekten e, bu sezon Premier Lig'de izlemeksinden keyif aldığım iki takım aslında. E, yani City'den mesela o kadar keyif almıyorum ya da ne bileyim Arsenal'den, Chelsea'den o kadar keyif almıyorum ama Liverpool ve Leicester gerçekten bu konuda e, beni tatmin ediyor diyebilirim futbol izleme konusunda. Evet, diğerleri de kötü mü? Hayır, çok iyiler aslında ama En azından e, bu iki takımın futbolu beni daha çok tatmin ediyor diyebilirim. Şimdi Liverpool'a bakıldığında son zamanlarda işte eksikleri gidikleri falan vardı. E, Salah'sıdır, Mane'sidir falan, bunlar e, takıma tekrardan geldi. E, bu karşılaşmada da her ne kadar eski performansında, çünkü birazcık daha yorgun çıkacaklardır diye düşünüyorum. Belki ilk on bire bile alınmazlar ama e, oynasalar da oynamasalar, çünkü oynamadığı dönemde Liverpool yani taktiğinden hiçbir zaman taviz vermedi. Sadece e, oyuncular üzerine kurulu değil, tam takım bir takım aslında. E, yani Klopp gerçekten çok iyi oluşturuyor. Bir, resmen bir araba motoru gibi düşünün. Her e, oyuncunun, her çarkın kendi görevleri var ki bunları çok iyi yerine getiriyorlar. E, Liverpool bu karşılaşmada bunları yine yerine getireceğini düşünüyorum ve goller çıkartacağını düşünüyorum. Leicester'a bakıldığında Leicester'da da Vardy maalesef yok ama e, onlar da e, asla öyle <laughs> doksan dakika boyunca defans yapayım, kaleme çekileyim, bir şey yapayım falan yok. Onlar da bulduğu anda acımayan takımlardan bir tanesi ki gerçekten hücum anlamında da iyi işler başarıyorlar. E, gol atabilirler mi konusunda tereddütlerim var. Çünkü K G'sine de hani güzel bir oran açılmış aslında ama e, ben gol atma konusunda birazcık daha geri plana atıp kendimi. Ben iki buçuk üstüne gireceğim sadece. bir yirmi yedide oranı var arkadaşlar. Yani değerlendirmek isteyenler ya da istemeyenler olabilir. E, oranı çünkü az. E, hani beklediğim goller de aslında Liverpool tarafından olacaktır. Birazcık daha kadroları bekleyip gireceğim karşılaşmalardan bir tanesi. Bu yüzden ev sahibi iki buçuk üstü de bu karşılaşmada düşünebilirsiniz. Bence yani bak güvendiğim tercih benim iki buçuk üst. E, ev sahibi iki buçuk üstü de alabilirsiniz bence. Bunun dışında da arkadaşlar dokuz buçuk üst korneri bile kapatmışlar. Şu an e, görüyorum dokuz buçuk üst korneri önerecektim size. Yani öyle bir karşılaşma, karşılaşma ki tempo çok yüksek olacak. E, on buçuk korner açılmış. on buçuk korneri de önermiyorum. Maalesef dokuz buçuk üst korner olsaydı önerecektim. Bunu da kapatmışlar arkadaşlar. Güvendim bahis. Dediğim gibi iki buçuk üst. Şimdi Juventus Sassuolo karşılaşmasında diğer bir güvendiğim bahis olacak benim arkadaşlar bu. Juventus'un ev sahibi bir buçuk üstü. Ee, bu arada arkadaşlar hani analizlerimizi beğeniyorsanız videoyu like ve yorum atarsanız, buraya kadar izlemediyseniz şurada durdurup bir like bir yorum atarsanız, bir de kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Ee, Juventus'un ben burada en az iki tane gol atacağını düşünüyorum ki neden? Sassuolo'nun arkadaşlar ben emeğinin karşılığını alamayan bir Sassuolo görüyorum ama şöyle de bir emek var. Hücum opsiyonlarında, hücum organizasyonlarında gerçekten çok iyi bir takım. Yani bir anda böyle e, ileri alanda çoğalıp bir anda çok iyi goller atabiliyorlar Scamacca'sıyla, Berardi'siyle falan ama e, yani şu an ligde de en fazla gol pozisyonu e, yaratan takımlardan bir tanesiyken en fazla gol pozisyonu yiyen takımlardan bir tanesi de Sassuolo ki Şimdi Juventus'a bakıldığında da e, Vlahovic o biliyorsunuz o, oraya geldi. Ariyetten Dybala'sıdır yani Morata'sıdır falan bu tarz oyuncular arkadaşlar Sassuolo'ya en az iki tane gol atar diye düşünüyorum. Bunun da bir otuz sekiz oranı var ama dediğim gibi bu boş günde değerlendirilecek maçlardan bir tanesi. Bu şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ana kombinim yani benim Liverpool'un iki buçuk üstü ve Juventus'un ev sahibi bir buçuk üstü olacak. Dediğim gibi yanına da belki bir tane ilk yarı sıfır beş üst maçı bulurum ve bu şekilde e, oynarım diye düşünüyorum. Yani bunun dışında hangi karşılaşmalar oynayabiliriz diye soracak olursanız, Wolverhampton Arsenal karşılaşmasında ben bir maç sonucu sıfır bekliyorum. Bunu unutmayın. Ee, yani çıkarsa da bir sıfır ya da hani böyle iki bir gibi skorlar çıkar ama hatta iki bir bile beklemiyorum. Maksimum böyle iki gol bekliyorum bu karşılaşmadan. Bu karşılaşmanın da böyle iki buçuk alt dolaylarında falan biteceğini düşünüyorum. Ve hani bu karşılaşmaya sekiz buçuk üst korner açılmış arkadaşlar. Normalde hep dokuz buçuk üst açılıyor biliyorsunuz Premier Lig'e. dokuz, sekiz buçuk üst kornerinde bu karşılaşmada gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü Arsenal her zaman kornere çok yakın takımlardan bir tanesi olmuştur ki Wolverhampton'da eli armut toplamıyor. Onlar da deneyecektir kaleye ve kornerler çıkacaktır diye düşünüyorum. Atalanta Fiorentina karşılaşması. Atalanta benim bayağıdır terse yatırdığı için bu karşılaşmayı almadım. Normalde iki buçuk üstler geçerim ama bu sefer üç buçuk alt deyip geçiyorum. Ama dediğim gibi hani şeye almayacağım bunu, genel e, maçlarımı almayacağım. Çünkü e, bu tarz İtalya'da bu tarz gol beklenen karşılaşmalarda hiçbir türlü gol çıkmıyor ki, özellikle Atalanta'nın karşılaşmalarında. Yani beş beş bitebilecek karşılaşma sıfır sıfır falan bitiyor. İlginç e, sonuçlar çıkabiliyor. Bu yüzden hani Fiorentina'da da evet, Arthur'u aldılar Basel'den ama Vlahovic gibi bir gerçeği şey yaptılar, sattılar. Atalanta'da da e, hani Zapata falan bayağıdır sakattı. Son karşılaşmasında falan oynadı ama o eski performansını veremedi. E, bu yüzden hani üç buçuk alta gidebilecek, hani milleti terse yatırabilecek bir karşılaşma olarak görüyorum. Bunun dışında da hani bugün için değerlendireceğim bir karşılaşma yok. E, eğer analizlerimi beğendiyseniz arkadaşlar like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.